Başka biri nasıl sevilir bilmiyorum. Hangi şehre gidilir yalnız başına? Hangi şarkı dinlenir sen olmayınca? Kimle çay içilir? En güzel sözlerin altı kimin için çizilir? Kimin kokusu saklanır? Hangi hayal hediye edilir? Hangi gözle bakılır o çiçek yaprağı kirpiklerine? Nasıl anlatılır gülüşünün sesi? Adının güzelliği hangi alfabede rastlanır? Senin bakışın hangi şiire benzer? Kime dokunur, sarılır, uyur bu kalp? Hangi insanda rastlanır sana? Gel de anlat. Senden başkası nasıl sevilir? Bilmiyorum ben. Bilmiyorum.